Cenab-ı Hak bazı insanlara kaderini okutur rüya sayesinde. Sadık rüyalar geleceğinizi anlatır ama rüyada en önemlisi nedir biliyor musunuz? Yani sadık rüyayı nasıl anlarsınız? Selamünaleyküm dostlar. Hakikaten rüyalar geleceğimizi belirler mi? Gördüğümüz rüyalar nasıl çıkar? Ve rüyalarla gelecek hakkında nasıl bir bağlantı olur? Her şeyden önce rüyaların nasıl çıktığına bakmak lazım. Nasıl yorumlandığına bakmak lazım. Abbasi halifelerinden Harun Reşit bir rüya görür. Rüyasında Melekül Mevt, yani ölüm meleği Azrail aleyhisselam gelir, tam karşısına dikilir, elini kaldırır, 5 işareti yapar. Harun Reşit uyanır ve bir dehşete kapılır. Acaba der, 5 saat sonra mı öleceğim, 5 gün sonra mı öleceğim, 5 sene sonra mı öleceğim? De bu sabahleyin uyanır uyanmaz eşi Zübeyde Hanım'a anlatır. O da meşhur evliya Behlül Dana'ya sorar. Behlül Dana'ya rüyayı anlatır. Behlül Dana der ki bu çok kolay bir rüya demiş. Hayırdır demiş ya. Nasıl olur? Demiş Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. 5 gayb ilim vardır. Bunu ancak Allah bilir. Yani insanın ne zaman, nerede öleceğini Allah bilir. O da demiş 5. Lokman suresinin son ayetidir bu. Yani rüyaları güzel yorumlayan insanlara yordurursanız, tabir ettirirseniz güzel çıkar. Ama rüyada en önemlisi nedir biliyor musunuz? Ya ebeti inni ra'aytu ahada aşere kavkaben ve şemse vel kamere ra'aytuhum li sacidin. Yusuf Aleyhisselam bu ayettir. Yusuf suresinin başında geçen bir ayettir. Babacığımdır, ben bir rüya gördüm. 11 yıldız, güneş ve ay bana secde ediyorlar. La taksuz rü'yake ala ihvatike fekidureke keyda. İnne şeytane kâne li insan aduvvun mübin. Der ki aman ha evladım, oğlum, bu rüyanı kardeşlerine anlatma. Onlar sana hile kurarlar, tuzak kurarlar. Bu rüya Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hayatının bütünüyle kader planındaki kendisine gösterilmesidir. Yusuf Aleyhisselam rüya tabiri noktasında çok uzman bir insandır. Ve hep ona tabir ettirirler. Demek ki birinci derecede rüyanın ehil olmayanı anlatmamak lazım. Gerçek rüya nedir? Gerçek rüya nedir? Gerçek rüya sadık rüyalardır. Yusuf Aleyhisselam'ın görmüş olduğu rüyayı. Yusuf suresini baştan sona bir okuyun, 11 sayfa orada göreceksiniz. Ve 11 yıldızın ayın ve güneşin kendisine secde ettiğini bizzat görür. Kuyuya atılır, kör olarak satılır, iftiraya uğrar, hapse girer. En son işte hapiste kendisine verilen bir rüyayı yorumlar ve hapisten çıktıktan sonra ona Mısır maliyesi, hazine sorumluluğu verilir. En son kardeşleri gelir, 11 kardeşi, anası babası gelir ve önünde böyle ona saygı gösterirler. Secde bu.
Demek ki sadık rüyalar geleceğinizi anlatır. Zaten rüya aynı zamanda kaderin bir cilvesidir. Kader nedir? Olmuş olacak, gelmiş, gelecek hepsini Allah tarafından bilinmesidir. Cenab-ı Hak bazı insanlara kaderini okutur rüya sayesinde. Kaderinizi görürsünüz. Benim çok sevdiğim bir kardeşim var. Ben diyor bir gün bir rüya gördüm Medine-i Münevvere'de. Şimdi aradan 40 sene geçti diyor. O rüyada gördüklerimi aynen yaşıyorum diyor. Demek ki rüyanın güzel yerde, güzel mekanda, güzel niyetle ve dualarla yatılıp uyandıktan sonra görülmesi esastır. Bu rüyaya rüya denir. Demek ki iki türlü rüya var. Bir rahmani rüya, Allah'ın gösterdiği rüya. Peygamberimizin buyurduğu gibi peygamberlik bitti ama müjdeler devam edecek diyor. Müjdeler devam eder. Nedir diye sorduklarında mümin o rüyayı görür veya kendisine gördürülür der. Ve pek çok alimlerin, pek çok zatların rüya ile hareket ettiklerini görürüz. Yani rüya onun önünü açar. Yoksa rüya ile amel edilmez. Ben bugün rüyada bunu gördüm, yarın bunu yapacağım. Rüyaya hiçbir zaman hüküm değildir. Rüya ile amel edilmez. Rüyada gördüğünüz bir şey ne haram olur size ne farz olur. Dini bir hüküm olmaz. En önemlisi rüyayı kimseye anlatmamak lazım. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kuşun ayağındaki bağ gibi diyor. Veya kafesteki kuş gibidir. Kafesteki kuş durur ama o kapağını açtığın zaman uçar. Rüya ilk yorumlandığı gibi çıkar diyor. Onun için rüyanızı diyor alim insanlara, iyi yoracak insanlara anlatın. Sizi kıskanan, sizi sevmeyen veya sizin bir takım sıkıntılara uğramanızı bekleyen insanlara rüya anlatılmaz. Rüyanın en önemli tarafı bizim için her şeyden önce rüyanın bir ilahi ikram olduğunu anlamaktır. Rüya ilahi bir sinemadır, ilahi bir videodur, ilahi bir Rabbani bir filmdir. Yani sadık rüyayı nasıl anlarsınız? İyi rüyayı nasıl anlarsınız? Kalktığınız zaman içiniz ferahlar, sevinç duyarsınız. Anlatacak birisini ararsınız. Bu rüyadır. Yoksa Kur'an'ın edgâs-ı ahlam dediği karışık her gün gördüğümüz şeyler bu rüya değil. Ve şeytani rüyalar vardır. Kabus görürsünüz, korkarsınız ve sabahleyin uyandığınızda moraliniz bozuk, suratınız asık kalkarsınız. Bu şeytani rüyadır. Bu rüyanın kimseye anlatılmamasını Efendimiz tavsiye eder. Kötü rüya gördüğünüz zaman Felak ve Nas suresini okuyun ve sol tarafınıza 3 defa tükürün der. Bu şeytana yapılan bir tükürüktür. Sen benim rüyama girdin, beni korkuttun diye bu kötü rüya, şeytani rüya kimseye anlatmamak lazım. İyi rüyayı da iyi yoracak insana anlatmak lazım. Özellikle rüyalar sabahleyin anlatılması lazım. Sabah namazından sonra anlatılması lazım. Öğleden sonra, ikinden sonra akşama kalan rüyalar artık geçmiştir. Onun vakti odur. Her şeyin bir vakti var. Ve en önemli bir başka rüyayla alakalı en önemli mesele nedir biliyor musunuz? Güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen güzel rüyalar görür. Güzel rüyalar gören hayatından lezzet alır.
Onun için İslami hayatımızı, imani hayatımızı, Kur'ani hayatımızı tanzim, düzenleme ve iyileştirmek durumundayız. Güzel, hayata güzel bakarsanız hayatınız güzelleşir. Her şeyi iyiye yorumlarsanız iyi rüyalar görürsünüz. İyi rüyalar sizin önünüzü açar. Kötü rüyalar insanın şeytandan geldiği için kötü rüyalar önünüzü kapatır. Enerjinizi bitirir. Hızınızı keser. İslam alimlerinin içerisinde rüya yorumuyla meşhur olan çok alimler vardır. İbn Sirin Hazretleri bunlardan bir tanesidir. Muhittin Arabi Hazretleri bunlardan bir tanesidir. Mesela Muhittin Arabi Hazretleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i çok görür. Rüyada değil, bizzat görür. Çok görmüştür. Efendimiz'den çok hadis rivayet eder. Hiçbir kitapta yok. Ama Efendimiz'i bizzat görmüştür. Yani rüyada değil. Rüyada değil, yakaza haline görmüştür. İmam-ı Suyuti Hazretleri görmüşlerdir. Bunlar İslam alimleri takvada, ihlasta, ibadette, zikirde çok ileride oldukları için Cenab-ı Hak onların alemini açmış. Misal alem, fotoğraflar alemidir. Geleceğinizi Allah size gösterir. Kaderinizi size okutur. Güzel rüya görmek için güzel bir hayatı yaşamamız lazım. Ve takvası, ibadeti, zikri, imani yaşantısı olmayan insanlara rüya anlatılmaz. Çünkü onu nasıl yorarsa bir yere dua oluyor. Sen bir dua ediyorsun, o amin diyor. Düşünebiliyor musunuz? Öyleyse biz rüyalarımızı kontrol altına alacağız ve rüyalarımızın geleceğimiz için bir müjde olduğuna da inanacağız. Hayırlı, sadık ve güzel rüyalar görmek duasıyla.